Odessa, Ukrayna'nın Karadeniz sahilinde büyük bir liman kenti. Odessa hep gelenlerin ve gidenlerin şehriydi. İkinci Dünya Savaşı ve Sovyetler dönemindeki kovuşturmaların ardından bugün Hristiyanlar ve Yahudiler yeniden kaynaşmayı öğreniyorlar. Odessa acı yüklü geçmişine rağmen mizah gücü sayesinde hayata hep gülerek bakıyor. Potemkin basamakları, sinema tarihinin en ünlü sahnelerinden birinin dekorunu oluşturuyor.
It was here that Sergei Eisenstein filmed the slaughter of striking workers for his nineteen twenty-five masterpiece, Battleship Potemkin.
Sergei Eisenstein bin dokuz yüz yirmi beş yılında Potemkin zırhlısındaki o ünlü sahneyi, greve giden işçilerin katledilişini işte tam burada çekti. Odessa bugün de sinemacılar için önem taşıyor. Ama sanat filmlerinden çok pembe diziler çekiliyor burada. Rus televizyon dizisi Kumsal'ın Odessa rıhtımındaki çekimlerindeyiz. Ruslar Odessa Film Stüdyosu'nun imkanlarını kullanıyor. Stüdyonun zengin bir malzeme seçkisi var. Ayrıca bir yan işe de girmişler. Mobilya üretimini.
Кинематографисты из бывшего постсоветского пространства всегда с удовольствием приезжают в Одессу.
Eski Doğu Bloğu ülkelerinden birçok sinemacı burada çalışmaktan hoşlanıyor. Yalnızca emektar film stüdyomuz yüzünden değil, şehri de sevdikleri için. Odessa çok misafirperver bir şehir. Yılın üç yüz günü de güneşli.
There are many great comedians in the city, and I want to introduce you to one of the best.
Odessa'da birçok muhteşem komedyen de var. Şimdi sizi bu komedyenlerin en iyilerinden biriyle tanıştıracağım. Georgi Deliev, uluslararası üne sahip dahi bir komedi mim ustası. Odessa'nın merkezindeki tiyatrosunda provası için son hazırlıklarını yapıyor.
Всегда здесь очень тяжелые были условия.
Bu şehir çok zor zamanlar geçirdi. Savaşlar, sorunlar, güçlükler ve mizah insanların yardımına koştu. Kendimizle dalga geçmemiz, acılarımızla mücadele ederken en önemli silahımız oldu.
Odessalıların ince espri anlayışları kentin Yahudi mirasından da kaynaklanıyor. Bugün şehirde küçük bir Yahudi cemaati yaşıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndaki işgalden önce ise sayıları iki yüz elli binden fazlaydı. Ancak bugün bazıları geri dönüyor.
Я вернулся в Одессу, я почувствовал себя, себя почувствовал себя евреем.
Odessa'ya döndüğümde sanki köklerime dönmüşüm gibi hissettim. Odessa benim için hep çok özel bir yer oldu.
Это мой родной город.
Kendine has bir havası var.
Здесь особый воздух, здесь особый.
Burası benim şehrim.
Odessa, tozlu, puslu, yollarını ağaçların, demir sokak lambalarının çevirdiği bir şehir. Halkı Rusça konuşuyor. Ama Ukraynaca ve Eskinazi dilinden de esintiler var. Odessa halen yerini arıyor ve huzura kavuşmuş değil. Geleceğe bakan yeni bir ülkenin, geçmişe bakan eski bir kenti burası.